Karaca TeknoClub kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Windows 11 güncelleme sorununu nasıl çözebileceğinizi açıklamaya çalışacağım. Bu video işinizi görmediyse, bir sonraki partı izleyerek sorununuzu çözmeye çalışacağız. Sözü uzatmadan hızlıca videomuza geçelim, ayarları açalım. Ardından sistem seçeneğine basarak sorun gideri açalım. Karşımıza çıkan ekrandan diğer sorun gidericiler seçeneğini tıklayalım. Burada Windows Update seçeneğine çalıştıralım. Sorun algılayıcının sorunu tespit etmesini bekleyelim. Sizde de bu şekilde sorun çıktıysa düzeltecektir. Sorun gidericiyi kapatıp güncellemeyi yükleyebilirsiniz. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ayrıca bizi aşağıdaki platformlardan takip edebilirsiniz.